Anlamadım ki, çok hızlı söylüyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin kızım. Kul huvallahu ehad, la cettik ve la gayruk.
Bir, bir besmele başı doğru. Neyse gidişattan.
Tamam. Kulfle ebebe. Anlamadım.
Kul huvallahu ehad.
Turfallavut.
Tellahu la cedduk.
Terla bla ceddu.
Ve la ilahe ve gayruk.
Ve la bla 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 gayruk.
Bula bula değil kızım. Ve la ve la ve la gayruk.
Tam fazla sert yapmayalım da kıza.
Bla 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 diyorsun. Anlamıyorum ki.
Ve la hula gayruk.
Ve la hula gayruk.
Heh, aferin.
Doğrusunu unuttum ya.
Gelme lan amına kodumun çomarı doğurduğuna bak.
O nereden geliyor? Ruh hastası ya bu çocuk.
Bak kardeşim, şimdi ben senin elini sıkmak maadıyla cebimden iki bin dolar yapıştıracağım. Zaten devletin sana verdiği bu komisyon yüzde beş falandır. beş yüz dolar yerine iki bin alacaksın. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Nasıl fikir?
Şef!
Şaka yaptım amına koyayım. Gelin ya komiserim, hemen siz şey yapıyorsunuz, ciddiye alıyorsunuz ya. Film izledim ben, oradan gördüm ya. Bu arada ciddiydim.
Emin miyiz?
Anlaşabiliriz diye düşünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şifreli konuşun söyleyecekseniz de.
Tamamdır. Hani mekanikte sıkıştırdım ya sizi.
Evet.
Ciddiydim.
Sizi temin ederim orada alamadığınız zevki size sonra yaşatacağım.
Amına kodumun evladı. Şefim aman diyeyim.
Şunu bir ayarlayın gençler.
Vur lan vur. Vur lan. Erkek sen vur lan. Gel. Gel.
Şefim tahrik var yalnız şefim.
Gel.
Tar
Gel erkek misin lan? E, çikin ver mi lan? Çikin ver mi?
Şefim ben patlatıyorum.
He?
Hayır hayır.
Vur oğlum.
Ne, dayak mı istiyorsun lan sen?
Vur oğlum. Vur. Vur.
Aman evladı. Ay ananı sikeyim ya.
Az siktir, az siktir.
Baba tahliye <laughs> olduğu kadar, olduğu kadar.
Vallahi iyi oldu he.
Yani idare eder.
İyisi olmaz.
Arkadaşlar shotfire sebepleri? Otel Mango'daki rapor verin.
Çavuş South Temper.
Shotfire bir e, normal birinden geliyor. Bizden gelmiyor. E,
Ekipler yönelin, South Temper'dan ses yok, yönelin.
Tom kırk bir bölgeye yakın yöneliyoruz.
Edim seksen dört bölgeye kodu şeklinde.
Çabuk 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 çabuk.
on üç bin yüz beş memur Kaya konuşuyor. Bölgede kovan buldum efendim. Delil koy, torbasına koyum sağlıyorum.
Siyah araç yukarıdan tarıyor.
Değil bir şey
Var var izniniz var.
Eğir, Eğir yüksel takip.
Takipçi
Eğir bir takipte G P S kodumuz yirmi.
Araba şu an görüşümüzde ve İslam bölgesindeyiz.
on yüz üç Renata Southemper kendisinden son rapor alınamamıştır. Kendisi için son ikazdır.
on yüz üç Renata Southemper için ateş! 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 Tüfek omza. Tüfek serbest. Çavuş dökümcü.
Be.
Tekledi.
Tekledi tekledi. Aha o kim lan?
O ne? Ne o ne?
Selam.
Ne oldu abi?
Adam vazgeçti yarışmaktan.
Vallahi vazgeçti.
Ne oldu?
Allah çarptı.
Ne oldu?
Vazgeçmiş ya, ağlıyor.
Bir şey geldi, geri döndü.
<laughs> Oğlum dayı uçacağım şimdi buradan bak.
Nasıl geliyor?
<laughs> Lan gidiyor. Allah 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 Allah. <laughs> Lan gidiyor. Gidiyor. Lan gidiyor. <laughs> Lan dur. Allah dur. Hayır. Hayır. Abi. Abi gülüyordum ya. Abi komik diye Y'ye bastım ya.
Yani şey olarak.
Ha, yüzüyorlar mı?
konum Olarak.
Anladım amına kodum çocuğu. E neyse kendileri gelsin o zaman.
Tamam. Lan!
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Sikeyim.
Oy.
Oğlum bu ne lan? E, Ferit, Ferit ne yapıyorsun adama? Alo, adam zaten diyor üç gün kalacak diye sakat.
Minik bir mola alıyorum, hemen döneceğim.
Of. <laughs> Sandalyeden düşüyordum.
Hafıza falan kalmadı bende. Harbiden kalmadı yani.
Ee, sen Chloe ile konuşacaktın canım. Bir şey diyecektin Chloe'ye.
Oha.
Oha kırk gösteriyor.
Ne kırkı altmış gösteriyor amına.
Ya ya çukurda.
Diğer ayağım da götüne girecek az kaldı.
Uyarı bir.
Uzaklaşın bölgeden. Uzaklaş bölgeden. Uzaklaş bölgeden. Uzaklaş bölgeden lan. Çık. Uzaklaş bölgeden. Uzaklaş. Çoğunlukla havaya uyarı arkadaşlar. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş lan bölgeden. Amına kodumu çocuğu.
Ee, komiserim şöyle gider ona bakarız. Ee, karşı komşu
Sağlama şikayetini şeyini kim aldı, ifadesini? Bıçaklanmış galiba.
Vallahi ben ilk defa geldim. Ha, ilk defa geldim diyorum. Yeni geldim.
İlk defa geldim. Nereden atandınız? Hoş geldiniz.
Ha, ben şeyden, Eşrefpaşa'dan.
Eşrefpaşa'dan.
<laughs> Evet.
Evet, saç stilinizden hoş geldin.
Tamam, tamam kardeşim.
Salak salak yere gitti.
Demin alsana C J'yi. Anastasya gel.
Hayır.
Ananı!
Ya bunu yine yaşadık.
Senin kutsal ananı sikeyim. Senin, senin o. Ah yapma yapma!
Ha pardon dur.
Sikerim ha.
Goril gel, gel muz var, muz gel.
Beço gel Beço.
Ne adı ne? Goril. Bak muz var burada bak. Bak bak muz var bak, büyük bir muz.
Goril Bey merhabalar.
Kocaman bir muz.
Bunu yer misiniz?
Orospu çocuğun muzu.
Kesin ağzımı sıçacak.
Orospu çocuğun muzu.
Kanıtlarım var.
Ulan var ya, tam olgun değilsen var ya.
Bak kabu bak kabuğunun da ucu açık bak.
Şimdi bu bizi duymuyor zaten şu konuştuklarımızı herhalde.
Tabii tabii.
Ben şarkı söylerim. Zaten şey yapıyor. O şekerleri yiyor.
Keşke R P'ye binseydim.
Gor- Goril. Sessiz kalma hakkına sahipsin. <laughs> Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak maddi gücün yoksa devlet sana bir avukat da sağlayacaktır. Haklarını anladın mı?
Anladı galiba.
<laughs> Tabii tabii. Yalnız cevap vermiyorsa bir daha söylemem gerekiyor. Sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsin. Avukat tutacak maddi gücün yoksa devlet sana avukat sağlayacaktır. Haklarını anladın mı? Tamam,
İki kere bağır. Anladıysan iki kere bağır canım.
Yok, İ- iki kere okudum yeter.
Mutsuzum mutsuzum. Çare var mı yarına? Dün de solmadım mı ben? Yalnızlığın kollarında sade gülmek istemiştim hayatımda ilk defa. Soldurdular yüzümü. Hayat zindan adeta. Yum gözünü bir düşün. Çaresiz bir insanım. Yalnızlığın rengi solmuş. Sensizlik de dün gibi. Kalbimi kaç kez kırdın? Kaçıncı elveda bu? Benim gözyaşlarım yastığımla buluştu. Helal olsun lan adam. Getirdim bak sonumu. Sana diyecek sözüm yok.